Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
ZeynepTV kanalına hoş geldiniz.
Niye? Hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hatice ablamla resim yarışması yapacağız. Ve kuzenlerim de birisi kameraman, birisi de puan veriyor. Neyse hadi başlayalım.
Evet, bir dakika. Şey yapmadan önce hani röportaj, ayrıca röportaj oluyor ya, onu yapalım. Gel başka odaya. Sen de röportaj yapacaksın. Bekle sen.
Tamam.
Şimdi gel sen gel. Durdur videoyu.
Bir dakika.
Durdur.
Evet, şimdi birinci yarışmamız Hatice Gül'ün görüşlerini alıyoruz.
Evet. Ben kazanacağımı düşünüyorum. Büyük olduğum için çizme yeteneğim daha yüksek ve süre az olduğu için Zeynep'in yetiştiremeyeceğini düşünüyorum. Bu yüzden büyük ihtimalle ben kazanacağım ve her zamanki gibi birinci olacağım.
Ve Hatice Gül'ün hoşça kal.
Evet arkadaşlar, şimdi ben röportaj falan yapıyorum.
İkinci yarışmamız Zeynep Yazar röportajını gerçekleştiriyor.
Şimdi ben çok iyi resim yaptığım için kazanacağımı düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah ben kazanırım diyorum. Ve rakibime de, yani kuzenime şimdiden tebrikler diliyorum. Görüşürüz. Ben şimdi. Ama konu olması lazım. Konu olması lazım.
Konu yok, karışık.
Tamam, karışık olsun. Ne yapıyorsun?
<laughs> Ne yapıyor? Ya Yasin, atacağız bunu ya. Doğru düzgün.
Şimdi ilk bir çizmeliyiz. Kara kalem mi yapsak? <laughs> Kara kalem mi yapsak?
Bir şey diyeceğim. Sakın birbirimizin yaptığı şeyleri söylemek yasak bu arada. Veya kopya vermek de yasak, böyle çizin böyle çizin diye. Ne yapıyorsun ne?
Ve yarışmacımız Zeynep Yazar'ın resmi gerçekleşiyor.
Şöyle.
Alper video.
Videodayız, küfür etme. Video.
Evet, jürimiz küfür ediyor.
Kesin video 1 milyon falan desin.
Fenerbahçe'yiz.
Ya sen jürisin, niye böyle oturuyorsun? Git lan. Çekme lan, çekme. Evet, buradan kesiyoruz. Ortada görüş. Sen nasıl çekmesin? Dibimdesin, git.
Evet. Yarışmacımız Zeynep Yazar bakalım ne kadar ilerlemiş. Evet. Güzel bir çalışma.
Bilal'e sor.
Ve şimdi de Hatice Gül nasıl bir çalışma yapmış.
Evet. Güzel bir çalışma.
Kesin.
Ve Zeynep Yazar. Şimdi bir de jürimiz ne yapıyor ona bakalım.
Jüri bana taş atıyor yalnız.
Yok. Şimdi jüri ne
Ona taş attı, jüriye taş.
Şimdi jüri ne yapıyor? Bir de ona bakalım.
Yine Jüriyle benim rakibim kavga ediyor sayın seyirciler.
Evet. Evet jüri.
Vay mısınız sayın seyirciler?
Bir kapıyı kapatabilir mi? Halamın güçlerinden video.
Ve resimlerimiz hala devam ediyor.
Şey, bak şimdi.
Evet.
Ya
Evet video.
Ya ben yazayım olacağım.
Sus sus. Video başladı evet. Şimdi Hatice Gül'den dolayı bir dakika dur dur.
Ne yapıyorsun?
Senden
Göz.
Hadi. Taş atıyor.
Ve devam ediyor yarışmamız.
Kesinlikle kazan. Kesinlikle kazanacağım. Kendime çok güveniyorum.
Ve resimlerimize bakalım. Zeynep elini çeker misin? Oh my god, harika bir <laughs> resim gerçekten. Şimdi bir de
Hatice bana şey...
evet bakalım ne yapmışlar. Zeynep gerçekten oh my god bir resim çizmiş. Süper. Şimdi bir de
Simit var, poğaça var. Neye bakıyorsun kardeşim?
evet şimdi Hatice Gül jüriye. Evet. Otokoç formalı Alper Doğan.
Otokoç Holding.
Otokoç Ali Koç'un bir şirketi.
Ne, arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim.
Evet. Bu arada kameramanın <laughs> Otokoç forması var.
Arkadaşlar duyuru yapıyoruz. ZeynepTV bir hafta içinde 1000 abone olursa, evet 1000 abone olursa <laughs> havuzda konfeti patlatacağız ve renkli topları havadan üstümüze atacağız. 1000 abone için.
Ve video çekeceğiz.
Ve ZeynepTV bir gün içerisinde 100.000 abone olursa da gidip Miami'ye bomba fırlatacağım arkadaşlar. Bu kadar iddialıyız. İnşallah.
İnşallah olur.
İnşallah ZeynepTV 1577
1000 falan olur.
bir günde 100.000 aboneye ulaşır ve Miami'de bomba patlatırız.
Evet, şimdi resmimize falan devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Eskiden küçüktüm hatırlarsınız. Şimdi birazcık büyüdüm. O yüzden eskiden parmak boyası falan yapıyorduk hatırlarsınız. Şimdi normal resim çiziyoruz.
Evet hatırlıyoruz.
Yani makyaj fırçasıyla bunu boyamamış.